Kaponis Pavlos. Whoa! Pavlos is hurt now. Here comes the pain. Ticking time bomb has exploded.
Tarihler 2004'ü gösteriyordu. Gürkan Özkan hem spor kariyeri hem de ülkesi için önemli bir maça çıkıyordu. O yıllarda esip geçen Yunan ekibine karşı kemer koruyacaktı. Rakibi Pavlos Kaponis'ti. Bakalım Gürkan Özkan bu maçta neler yapmıştı? Bu arada Gürkan Özkan'ın iyi taşıdığı fakat sakatlandığı Abdullah Mabel maçına da göz atmak isterseniz oynatma listesinden bulabilirsiniz. Tekrar büyük maçtayız. İlk round başladı. Gürkan adım adım yaklaşırken Pavlos tekme çıkarmış ve Gürkan'ın koluna takılmıştı. Maç devam ediyordu. Pavlos sürekli tekmelerini denemekteydi. Rahat davranmak istiyor, Gürkan'ı basit görüyordu. Pavlos tekrar tekme çıkarmış fakat bu sefer Gürkan cevabını iyi vermişti. Pavlos high kick vuruyor, Gürkan stratejik olarak moral bozuyordu. Pavlos saldırıyor, Gürkan bloke yaparak etrafı seyrediyordu.
The crowd here baying for blood. Ozkan.
Pavlos tedirgin davranmaya başlamıştı. Attığı tekmeler boşa çıkıyordu. Gürkan Özkan ise anında karşılık veriyordu. Pavlos Kaponis sürekli low kick atsa da Gürkan Özkan'a işlemiyor, Özkan da yumruklarını konuşturuyordu.
Ozkan moving back to center ring.
Maç yoğun bir tekme yumruk çarpışmasıyla ilerliyordu. Gürkan Özkan dikkatli ve açık bekliyordu.
No right round kick from the Greek. Over.
Gürkan Özkan tam hamle yapacakken yüzüne sert bir darbe almış ve rakibine saldırırken sendelemişti. Hakem araya girdi ve maçı devam ettirse de gong sesiyle ilk round bitmişti. İki dövüşçü de iyi ataklar yapmış, iyi puan toplamıştı. Bakalım ikinci roundda bizi neler bekliyordu. İkinci round başladı. Gürkan'ın low kick'ine Pavlos karşılık vermişti. Pavlos sert bir tekme çıkarırken ayağa kaymış ve yere düşmüştü.
Ozkan. Body rip from Ozkan.
Tribün Türkiye sesleriyle inliyor, Gürkan Özkan yumruklarını konuşturuyordu.
Fighting machine. Ozkan.
Pavlos ısrarla low kick atıyor, Gürkan ise yumrukla karşılık veriyordu. Maç iyice kızışmıştı. Hamleler sertleşiyor, yumruk ve tekmeler havada uçuşuyordu. Fakat darbeler ikisine de işlemiyordu. Gürkan Özkan yumruklarla baskı kurmuştu. Rakibini ezmeye çalışıyordu. Pavlos hamle yapmak istiyor, Gürkan Özkan hemen cevabını veriyordu.
Has worn more leather Than Fonzie.
Pavlos yorulmaktaydı.
Eager looks rings from Kaponis Pavlos.
Tekmeleri zayıf kalınca Gürkan Özkan'ın yumrukları kendisini püskürtüyordu.
Edge of their seats anticipating and very cagey stance is adopting here now.
Son dakikaya girmiştik. Pavlos bacaklara çalışmaya devam ediyordu.
Almost arrogant air about.
Gürkan Özkan sert yumruklar çıkarsa da isabet ettiremiyordu.
Overhand right from Pavlos.
Lakin Pavlos'u epeyce hırpalamıştı.
Taking the fight right up to you. So very good
Gürkan Özkan iddialı, Pavlos ise kendinden son derece emindi.
He's not scared. He's not respecting at all.
Pavlos Kaponis tekmelerini öylesine sallıyor, Gürkan Özkan üzerine yürüyordu.
Outside thigh kick from Pavlos. Fires out the jab.
Evet, ikinci round bitmişti.
Uncle Dave. And it was a shot to the nose of Solak has bounded on tails in the corner there of Ozkan.
Evet, üçüncü rounddayız.
Between Gürkan and Ozkan.
Pavlos gardını indirmiş, Gürkan'a doğru ilerliyordu.
Tarek, what were you saying to Gürkan between rounds there?
And I said to him, you want to focus fighting or you want to get out there and dance?
Gürkan'ın sert yumruğu isabet etmemiş, Pavlos uçarak tekme sallamıştı.
So, yeah, this is a chance. Fights on all cylinders instead of just half of his cylinders.
Gürkan Özkan muhteşem sağ solla rakibine darbe atsa da Pavlos bir şey olmadı diyordu. Adeta şov yapıyordu.
Said you didn't hurt me.
Gürkan buna dayanamamış, nefes aldırmadan yumruklarla saldırmıştı.
Not a wise move to infuriate Gürkan.
Pavlos ufak tefek tekmeler çıkarıyor, Gürkan yumruklarını saydırıyordu.
Ozkan says no. Turning left hook from Ozkan. Crowd, but jab from Ozkan.
Aslında Pavlos amacına ulaşmıştı. Gürkan Özkan'ın bacakları darbe almaktan ezilmişti.
Jab two from Ozkan.
Yumruk çıkartarak tekmelerden kaçıyordu.
Kaponis Pavlos' blood here. Leg check from Ozkan.
Pavlos yüksek tekme çıkarmış, Gürkan Özkan müthiş yumrukla rakibini yamultmuş ve ard arda yumruklarla saldırmıştı.
Oh, tacky right hand is hurting. Comes Gürkan Ozkan. Here with some tub-thumping shots, but the Greek fighter there.
Pavlos yakınlaşmaya çalışıyor, Gürkan Özkan yumruklarıyla rakibini uzak tutuyordu. Pavlos şov yaparak Gürkan Özkan'ın üzerine yürürken Gürkan sert bir aparkat atıyor, Pavlos cevaben sert low kick atsa da Gürkan Özkan yere fırlatıyordu.
Ozkan's got to be almost taunting Ozkan. Can Ozkan snatch a grin off his face? Pavlos.
Maç devam ederken Gürkan Özkan müthiş bir pozisyon yakalamış ve rakibini epeyce hırpalamıştı.
All over him like whipped cream at a bachelor's party.
Özkan darbe yiyor, darbe atıyordu.
Drop. Outside thigh kick back.
Son saniyelerdeydik. Gürkan Özkan bacaklarından gafil avlanmamak için yumruklarıyla saldırıyordu.
Overhand right by said. Says you've got to do better, Gürkan.
Nihayetinde soluk soluğa geçen 3. roundda bitmişti.
It's a 5-round fight here, Tarek. Here we go, fourth round of fight.
Ve şimdi 4. rounda geçiyoruz.
Dave Hedgecock gets us on. Hope you're enjoying it.
Pavlos tedirgin davranıyordu.
This one for the King of the Ring title. Center ring.
Gürkan Özkan adım adım ilerlerken rakibini low kickle yere sermişti.
Sits the right hand. Nice in.
Pavlos tedirgindi. Hamle yapmaktan korkuyordu.
Nothing happened. So now it's more than punches. And he's just starting to take his legs in, which is a good move.
Gürkan Özkan puan almaya devam ediyordu. Muhteşem yumruklarla rakibini kendinden geçiriyordu.
Oh, right hand.
Gürkan Özkan rakibinin üzerine yürümüş ve yumruk kombinasyonundan sonra muhteşem low kickle Pavlos'u tekrar yere sermişti.
Right hand again from right hand again from Ozkan digs away to the rib cage. Kaponis Pavlos is just a much smaller round.
Gürkan Özkan abanarak tekme çıkarmıştı. Pavlos zor durumdaydı.
Knockout. Kaponis Pavlos.
Gürkan Özkan tesirli bir yumruk çıkarmış, ardından yumruk kombinasyonlarıyla Pavlos'u yere sermişti.
Ticking time bomb has exploded.
Evet, Pavlos'un burnu kanıyordu.
Nose there of Kaponis Pavlos. That nose is busted.
Devam edemeyecekti.
This over. Forget about it.
Hakem maçı bitirmişti.
It is round of
Gürkan Özkan Yunan rakibine gücünü göstermişti.
five.
Gürkan Özkan knocks the
Maçın başından beri rakibine soğuk davranan Gürkan Özkan, Pavlos'u omuzlarına alarak buzları eritmişti.
There from Gürkan Özkan hoists.
Gürkan Özkan maçın ilk roundundan beri yumruklarını kullanmış ve en sonunda rakibini knockout ederek kemerini korumayı başarmıştı. Evet, Gürkan Özkan 2000'lerin gururuydu. Kickbox severler onu asla unutmayacaktır.